Arkadaşlar merhaba. Farklı soslar deneyerek yaptığımız tavuk tariflerimizi bir yenisini daha ekledik ve limon soslu tavuk fileto yaptık bugün. Çok basit bir tarif. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi o basit marinatımızı hazırlıyoruz ve içerisine tavuklarımızı koyup tercihen bir gece ama en az 2 saat olacak kadar bekletiyoruz. Ben bugün aroma vermesi için taze biberiye kullandım. Eğer taze biberiniz yoksa taze kekik, o da yoksa kuru biberiye ya da kuru kekik, hiçbirisi yoksa ya da istediğiniz farklı bir baharat varsa onu ekleyebilirsiniz ama eklemeseniz de olur. Eğer ekleyecekseniz bir bıçak yardımıyla küçük parçalara ayırmanızı, böylelikle tavuğun her yerine daha rahat yayılacağını belirtmek istiyorum. Öncelikle tavuk göğsümü aldım. Bütün bir göğüs kullanıyorum. Hani şu marketlerde de sık sık gördüğünüz baby göğüs diye satılan küçük parçalar var ya, işte bu göğsün iç tarafında o parçalar hala duruyor. Öncelikle onu çıkarttım. Daha sonra göğsümü parçalara ayırdım. Sizden isteyeceğim tek şey burada birbirine eşit parçalar çıkartmanız ki pişirmeniz de aynı derecede kolay olsun. Daha sonra ben bu şekilde çizgili bir tava kullanıyorum. Tavamı ısıttım. Dibine de çok az sıvı yağ koydum. Tavada yüksek ateşte tavuklarımı üzerlerinde çizgi çıkana kadar kızartıyorum. İçleri pişmese de olur çünkü sosuyla birlikte tekrar pişireceğiz. Bütün tavuklarımı kızarttıktan sonra tavamı hiç ocaktan almadan içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Burada tavada görmüş olduğunuz tavuk parçaları sosumuza karışacak ve sosumuzun lezzetini ikiye katlayacak. Tereyağım eridikten sonra iri parçalar halinde çektiğim cevizlerimi, 2 diş sarımsağımı ve sosumuza güzel bir aroma verip güzelleştirecek olan bir limon kabuğunun rendesini ekleyeceğim. Burada tavuğun üzerinde sarımsak ve limon kabuğu gerçekten harika bir uyum gösterdiler. Çok yakıştılar. Ben de yemeden önce açıkçası tadını bu derecede hayal etmemiştim. Bütün malzemelerim pişerken ve mutfağa da enfes kokusu yayılırken bir limonun suyunu sıkıyorum ve sosuma limon suyunu ekliyorum. Limon suyunu eklediğimde sosun renginin değiştiğini görüyorsunuz. Çünkü burada tavaya yapışıp kalan o lezzet parçaları sosumun içine karıştılar. Sosum hazır olduktan sonra kızarttığım tavuk parçalarımı tekrar tavama yerleştiriyorum ve bir yemek kaşığı yardımıyla tavanın içinde biriken sosları tavuklarımın üzerine attıra attıra tekrar pişiriyorum. Arada bir ters düz yapıp çevirin, sosları üzerinde gezdirin ve tavuğunuzun sosları çekmesi için ona biraz yardımcı olun. Tekrar sosla pişirdiğinizde ve içinin piştiğinden emin olduğunuzda servise hazır. Çok kolay bir tarifti. Eğer denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.